Merhaba sevgili İşbirden izleyicileri. Bugün öğretmen ve aynı zamanda yazar hem de şair olan Mehmet Gügercinoğlu bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Evet, ben 73 İstanbul doğumluyum. Öğretmenim, özel bir Fransız lisesinde Türkçe öğretmeni olarak çalışmaya devam etmekteyim. Bunun yanı sıra işte şiirle ilgileniyorum ve hikaye yazıyorum. İki şiir kitabım yayınlandı. Teki Vazgeçme Çocuk. Türkçe olarak ilk kitabım. Fransızca öğretmeni de olma sebebiyle bir de Fransızca yazmak istemiştim. Lumière. Bu da dünya genelinde Amazon tarafından satılmakta. Halen de Instagram üzerinde insanların rahatça ulaşabileceği şekilde şiirler yazıyorum, yayınlıyorum. Onun yanı sıra biraz felsefeyle de ilgileniyorum. Ve tabii ki öğretmenlik benim ana mesleğim. Çocuklarla şiir dünyası, edebiyat dünyası üzerine bol bol çalışmalar yapıyoruz.
Harika. Peki neden yazmayı seçtiniz ya da neden şiir yazmak? Yani şiir size ne ifade ediyor? Sizin için ne anlama geliyor?
Şiir bir kere 3000 yıllık bir geçmişi var. Likyalılardan beri şiir yazılıyor ve tıpkı kilimlerde işlenen motif gibi nesilden nesile, dilden dile aktarılmakta. Şiir de en güzel duyguları ifade etme şekli, iletişim şekli olarak görüyorum. Bunu da çocuklarda iletişim alanında kullanmak üzere kullanıyorum derslerimde. Çünkü herkes rahat iletişim kuramayabilir. Tıpkı kilim motiflerinde o kilimleri dokuyan insanların motiflerle mesaj vermeleri gibi insanlar da duygularını şiirle çok rahat iletebilir diğer insanlarla. Paylaşmayı seviyorum. Bu yüzden şiirle bayağı içli dışlıyım.
Harika. Peki yazmanın zorlu ve keyifli yönleri vardır diye düşünüyorum. Nelerdir bunlar?
Yazmak kimi zaman şiir yazarken bir anda geliyor ve 5 dakikada yazdığım da oluyor. Kimi zaman günlerce de bekliyorum. Bir kelime geliyor aklıma. Mesela utanırsın. O utanırsın etrafında günlerce bir insan niçin utanır? Bununla ilgili günlerce dolaşıyor ve bir anda o iniyor, utanır. Tak tak dizeler iniyor, mısraya dönüşüyor, dizelere dönüşüyor. Yazdıkça insan kendini keşfediyor. İç dünyanın dışa vurumu gibi.
Bu yüzden beni her zaman teşvik etmiştir yazmaya bu durum.
Yazdıkça kaleminiz genişliyor aslında, değil mi? İlk başta biraz daha dar kelimelerle çalışıyorsunuz, yazıyorsunuz.
Tabii ki.
Ama sürekli olarak yazdıkça yazdıkça aslında o genişliyor.
Aynen öyle. Evet, bu çok önemli. Özellikle öğrenciler için. Zaten yazmak dili bir hamur gibi kullanmak gibi. Şekilden şekile koyuyorsun, kelime oyunları yapıyorsun. Bunu da sık sık ben kullanıyorum öğrencilerimle.
Harika. O halde ben buradan yola çıkarak da şunu sormak istiyorum.
Tamam.
Motivasyon, yani aslında ilham kaynağınız nedir?
İlham kaynağı, bir topluluk içerisinde yaşıyoruz ve o toplulukta iletişim içinde olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu günümüzdeki dönemde teknolojinin artmasıyla çok içe döndük.
Hı hı.
Biraz kabuğumuza kapandık. Bunu yırtmak için, bunu yok etmek için, kendimizi ifade etmek için, paylaşmak için yazmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden yazmaya başladım.
Evet, kesinlikle. Peki hiç yazarken ya da yazmadan önce, yazdıktan sonra yayımlanırken hiç fark etmez, büyük bir zorlukla karşılaştınız mı?
Hayır, öyle bir zorlukla karşılaşmadım. Gerek Türkçe gerek Fransızca olsun. Bunu Fransızca yazarken de çok teşvik ettiler. Okuldaki arkadaşlarım, Fransız arkadaşlar, Türkçe yazıyorsun, biz bir şey anlamıyoruz. Neden Fransızca yazmıyorsun? Bu benim için de kendimi aşma bir basamağıydı.
Hı hı.
Sonuçta hayallerimizi gerçekleştirmek için biz varız. Eğer konfor alanından çıkmıyorsak hep yerimizde sayarız. O yüzden bu her zaman benim için yazmak bir adım öteye, her zaman bir adım öteye gitmek olmuştur.
Çok güzel. Peki eğitimde şiirin yeri sizce nedir?
Eğitimde çok önemli bence. Çünkü hikaye yazmakla şiir yazmak ayrı. Şimdi şiir hikaye değil, bir şarkı gibidir bence. Ve her insanda keşfedilmeyi bekleyen o cevher var içinde. Bunu da şiirle ortaya çıkartmak çok daha kolay bence. Özellikle gençler için, çocuklar için, hele ergen gençler, lisedeki gençler, onlarla çalışma fırsatı buldum. Çocuklar şiirle çalışınca kendilerini daha bir rahatlamış hissediyorlar.
Hı hı.
Çünkü duygularını ifade etmekte güçlük çekiyorlar. Şiirde ise abartı var, benzetme var, kişileştirme var. Özgürler. Dili istediği gibi kullanabiliyor. Bu yüzden çok önemli diyorum.
Hı hı. Evet. Peki yazdıklarınızda sizi güçlü kılan şey, yani aslında yazarken sizi destekleyen bir güç içinizdeki vardır. Nedir bu?
İçimde her zaman bir motivasyon olmuştur. Biraz da içe dönük bir insandım. Bu zamanla şiir yazarak özellikle dar bir çevredeki insanlar teşviki sonucu geniş bir çevreye açıldı.
Hı hı.
Bu da beni mutlu ediyor. İnsanların şiirlerimi okuması, kendilerinin şiirde bir pay bulması, bu en büyük motivasyon benim için.
Kaç tane kitabınız var peki halihazırda?
Şu anda 2 tane.
Hı hı.
Üçüncü şiir kitabım da gelecek yıl sonuna doğru. Bu arada işte çocuklara yönelik hikayeler de yazmaya başladım. Bu konuda da çocukların ihtiyaçları doğrultusunda onları yönlendirecek hikayeler yazmak istiyorum.
Süper. Peki önünüzde duran kitaplarınızı kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Bu Vazgeçme Çocuk. Bunu yazarken öğrencilerim de sık sık gözümün önündeydi. Onlarla çok içli dışlıyım.
Hı hı.
Bu kitapta her türlü konuda yazdım hemen hemen. Sosyal olsun, kişisel olsun, aşk olsun, özlem olsun. Biraz özel oldu bu. Kendimi ifade eden birçok şiir var bunda.
Hı hı.
Toplam 72 tane sanırım. İlk kitabım olduğu için bu özel, bana özel, evet değeri.
Değeri başka, evet.
Bu da Fransızca yazmak istedim. Dünyaya açılmak istedim. Bu benim hayalimdi. İyi de oldu. Şimdi Fransa'da veya herhangi bir ülkede kolayca erişilebilir durumda. Bu da özgüveni arttırıcı bir şey diyeyim kendimce.
Kesinlikle.
Evet.
Peki bu kitabınızın konusu nedir?
Bu da genel felsefe. Biraz felsefeyle de ilgileniyorum.
Hı hı.
Hayat üzerine, biraz aşk üzerine, ayrılık, insanın iç dünyası üzerine yazılmış şiirler var.
Peki bir şair olarak aşk hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aşk ulaşılmaz olanmış. Aşk arzuların biraz aşırı bir şekilde yükseldiği, aşırı bir istek olduğu bir dönem. Karşı kişiden, karşı cinsten diyelim. Fakat aşk kısa sürüyor gibi geliyor bana. Tanıdıkça o aşktan çok arkadaşlığa inanıyorum ben. Arkadaşlık ve sevgi. Aşk bir kıvılcım gibi parlıyor, daha sonra da sönüyor bana göre.
Hı hı. Peki, sohbetimizin sonuna geliyoruz ama son olarak bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Günümüzde eskiden çok şiir daha çok okunurdu gibime geliyor. Günümüzde daha azaldı. Bu eski işte Sabahattin Ali'ler, Nazım Hikmetler. Ama günümüzde insanların biraz daha çocukları, gençleri şiire yönlendirirlerse bu onların hayal dünyasını da geliştireceğini, kendileri de kendine özgüven ve bu yolda belki ifade zorluğu çeken çocukların da bir çeşit ifade alanı oluşturacağına inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler bu fırsatı verdiğiniz için.
Rica ederiz. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, yazar ve şair, aynı zamanda Fransızca öğretmeni olan Mehmet Gügercinoğlu bizimleydi. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.